Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video atmıyorum ama size önereceğim çok güzel bir oyun var ama şey değilim yani, sponsor falan değil, sadece göstermek istedim. Ama ee, ıı, a, a, la, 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 şey Brawler adı ne bilmiyorum, Brawlhalla öyle bir oyun. Öyle galiba. Yeni güncellemeler falan gelmiş. En son vampir güncellemesi gelmiş ve Ninja Turtles, Ninja Kaplumbağalar, Leonardo. Dur buradan yapayım. Rafael, Michelangelo, Donatello'yu söylemedim ama. Donatello da var. Oyunu oyunu bilgisayara yüklemedim. Ee, şey var, e, Xbox'ımda var. Ama oyunda hiç e, Ninja Turtles karakterlerini görmedim. Ben alacağım da görmedim hiç. Aha! Aa, bir adamı dövüyorlar. O kimdi? Ninja Turtles gelmiş, vay be. Ben ten falan da gelmiş bu oyuna. Bu oyun yapıyor işi ya. Ne zaman çıkmış bu oyun? Oha, doksan liraya satılıyor. Çüş. doksan lira verilir. Bu sepete ekleyeyim. iki bin yirmi pack falan filan. Oo. Ben ten, Ben ten de bu. dört. Bakın şimdi. Ben ten animasyonu da bu. Bakalım buna da. Ha, dört kol. Tek elli hop yendi. Ben ten. Dört kol. Bunları gördüm mağazada. Ateş topu. Elmas kafa.
Yeni karakterler geliyor. Öyle şeyler. Ben sen gelmiş bu karakterine. Ya abi Ninja Turtles update'i çok güzel olmuş. Ninja Turtles. Ya bu oyunu videosunu mu çeksem acaba? Yeni seri böyle seri. Ama Ninja Turtles karakterleri benim Xbox'ımda olacak. Xbox'tan video çeksem mi? Ee, yapar, yaparım, bakarız. Ve bu videomuzun sonuna geldik. <laughs> Ağlama taklidi. Şimdi herkese tekrardan merhaba değil ya. Ama ya <laughs> herkese hoşça kalın arkadaşlar. Ge- çıkışımı unuttum ya. Bay bay. Hala niye kapatmadım? Kapat. Hmm, Kamehameha.